Evet dostlar, Mehmet Derin kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere üç tane yapmış olduğumuz aşı cinslerini göstereceğiz. beş yıl önce almış olduğumuz bir tane erik ağacı, çarşıdan aşılı diye almış olduğumuz bir erik ağacını sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi gövdesini de görüyoruz. Bu beş yıldan beri meyve vermedi. Ben de kafam kızdı. Komple kestim doruğunu gördüğünüz gibi. Bunlar, bu ağacımıza e, iki tanesi geçen sene, bir tanesi de bu sene olmak kaydıyla e, aşı e, yapmış olduk kıymetli dostlar. Bu aşıları sizlerle beraber inşallah görmüş olacağız. İlk önce yapmış olduğum e, matkapla e, yapmış olduğumuz aşı cinsini şu anda gösteriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, şuradan matkapla deldik. E, delmiş olduğumuz matkap ucu altılık ise mutlaka kaleminin de altılık olması gerekiyor. Sıkı sıkıya girmesi gerekiyor. Kıymetli dostlar, ilerleyen saatlerimizde, zamanlarımızda sizlere bu aşı cinsinde bir fiil uygulama olarak göstereceğiz. Zaten internette de bununla ilgili bir sürü aşı cinsleri mevcut kıymetli kardeşlerim, nasıl yapıldığına dair. Evet, ben bu sene yapmış olduğumuz ve geçen sene yapmış olduğumuz aşılardan gayet memnunum kıymetli dostlar. Evet, erikten yaprak bitini uzak tutacaksınız. Sürgünlerinize bakacaksınız. Bunlar önemli bir tavsiyelerimiz olsun. Evet, ilkbaharda hemen şey yapar, yaprak kurdu gelir. Ona da böcek ilacı yapıyoruz ve sürgünlerimiz bu şekilde verimli hale geliyor kıymetli dostlar. Evet, ikinci olarak yapmış olduğumuz, geçen sene yapmış olduğumuz aşılarımızdan bir tanesi de yaprak aşı kıymetli dostlar. Bunu da inşallah uygula, ilerleyen saatlerimizde, ilerleyen dakikalarımızda veya ilerleyen zamanlarımızda inşallah sizlere de bu yaprak aşının ne kadar, ne, ne, nasıl yapıldığını sizlere bir video ile inşallah e, bu sitemizde e, uygulamasını paylaşmış olacağız kıymetli dostlar. Bu da e, yaprak aşı. Evet, burası da yaprak aşı. İki tane dala uygulamıştım. Şöyle tavsiye ederim. E, erik aşısı e, yaprakta hakikaten tut, tutuyor e, kıymetli dostlar. E, geçen sene hem dut aşısı yapmıştım bunlarla beraber. E, iki ay içerisinde yaprak aşısını yaptık. Ufacık bir filizden. Mesela şuradan yaprak aşısından, e, mesela şu yaprağın dibindeki e, tomurcuktan kıymetli dostlar iki ay içerisinde aşımızı yaptık ve iki ay içerisinde bir de meyve aldık. Hakikaten bu gözümüze de şahit olduk. Rabbim verince, çalışınca, yolunda bulununca hakikaten oluyor. Kıymetli dostlar, şimdiden uzaktan yapmış olduğum aşıları sizlere göstereceğim. Bu elimde tutmuş olduğum aşımız.
E, yaprak aşısı, şurada yaprak aşısı iki tane üst üste yapmıştım. Gördüğünüz gibi geçen seneden beri bir metreye yaklaşık yaklaşık yüz yirmi yüz otuz santim civarında bir sürgün verdiler. Geçen sene yapmış olmamıza rağmen gayet gördüğünüz gibi e, gövde de e, hakikaten e, kalınlaştı, e, verimli bir hale geldi İnşallah. Bu eriğimizin tepesini de kestik kıymetli dostlar. E, tepesini kesmezseniz verim yukarı gider. E, bunun, e, aşılarımızı besleyemez. O yüzden mutlaka kesmemiz gerekiyor. Yanlardan e, obur sürgünler çıkıyor. Bu obur sürgünleri de mutlaka e, koparmamız gerekiyor. Onlar çünkü e, emici e, dallar diye adlandırdığımız dallardır. Mutlaka bu dalları almamız gerekiyor. Evet, bu senede yapmış olduğumuz e, aşılarımızın sonuncusu olarak da bu da yarma aşı kıymetli dostlar. Testereyle kesiyoruz. Bunu bıçak yardımıyla yarıyoruz. Ondan sonra kalemlerimizi bu yarmış olduğumuz yerlere yerleştiriyoruz. Biz iki kalem koymuştuk. Bir kalemi e, tutmadı. Onu kopardık, koparıp attık. Aşı macunumuzu da güzelce aşıladıktan sonra, batladık, batla, batladıktan sonra böyle bir yarım metreye yakın bir sürgünümüz meydana geldi kıymetli dostlar. Evet, şu anda eriğimizi uzaktan gözlemliyoruz. E, gayet e, verimli bir e, sürgün elde ettik. Önümüzdeki senede inşallah bunun meyvesini e, yemeye e, çalışacağız. Yiyeceğiz beraber inşallah. E, meyvelerini de hep beraber sizlere, e, sizlerle böyle beraber inşallah paylaşacağız. Kıymetli dostlar, şimdiden hepinize sevgi ve selamlarımızı arz ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.